Günlük hayatta aşağıdaki alanların hangilerinde maddelerin öz kütlesinden yararlanılmaz? A. Kuyumculukta bir altın külçesinin saf olup olmadığını belirlemede. Arkadaşlar bu öz kütlenin günlük hayatta kullanım alanlarındandır. Saf altının öz kütlesi on dokuz virgül üç gram bölü santimetre küptür. Bir e, altın külçesinin öz kütlesine bakılarak bunun saf olup olmadığı anlaşılabilir. Aynı şekilde porselen yapımında kaliteli porselen üretilmesinde öz kütleden yararlanılır. Hastane laboratuvarlarında tahlillerde arkadaşlar böyle tüpe kan konularak santrifüj aletlerinde bu hızlı bir şekilde döndürülür ve kanın öz kütlesi büyük olan kısmı alt tarafa, öz kütlesi küçük olan kısmı ise üst tarafa çıkar. Bu şekilde hastane laboratuvarlarından da, e, laboratuvarlarından da e, öz kütleden yararlanılır. Sanayide birbirine karışmayan sıvıların ayrıştırılmasında yine bu yöntem arkadaşlar öz kütleden yararlanılan yöntemlerden bir tanesidir. Demir çelik fabrikalarında dayanıklı çelik üretiminde öz kütleden yararlanılması. Saf oldukları bilinen aynı sıcaklıktaki K L M maddelerinin kütle hacim grafikleri şekildeki gibidir. Bu maddelerin türleri için ne söylenebilir? Arkadaşlar öz kütle maddeler için e, ayırt edici bir özellik olduğundan dolayı bu sıvıların öz kütlelerine bakalım. Maddelerin öz kütlelerine K sıvısının öz kütlesi on altı bölü ondan bir virgül altı gram bölü santimetre küp. L sıvısının öz kütlesine bakalım. otuz sekiz bölü yirmi. Arkadaşlar bunu bölersek bir nokta dokuz gram bölü santimetre küp buluruz. M sıvısının öz kütlesine bakarsak kırk sekiz bölü otuz. Yani bunu da bir virgül altı gram bölü santimetre küp olarak buluruz. K ve M sıvıların öz kütleleri birbirine eşit olduğundan dolayı K ve M aynı tür, L farklı tür maddedir diyebiliriz. Sanayide bir maddenin özelliklerinden hangileri kullanılarak ayrıştırma işlemleri yapılabilir? Arkadaşlar burada sanayide e, maddenin öz kütlesinden yararlanılır. Birbirine karışmayan sıvılarda öz kütlesi büyük olan sıvı alt tarafta, öz kütlesi küçük olan sıvı üst tarafta olur. O halde bu şekilde öz kütle farklılığından yararlanılarak sıvılar birbirinden ayrıştırılabilir. Emre ve Ahmet yolda yürürken bir kayaç buluyorlar. Bu kayaç türüyle ilgili bazı gözlemler yaptıktan sonra bu kayaç saf granittir hipotezini ortaya atıyorlar. Bu hipotezin desteklenmesinde ya da çürütülmesinde kayaç türüne ait aşağıdaki niceliklerden hangisinin kullanılması tek başına yeterlidir? Arkadaşlar e, öz kütle maddeler için ayırt edici özellik olduğundan dolayı bu kayaç türünün öz kütlesini bilmeleri E, bu e, kayaç türünün e, ne olduğunu belirlemede bir e, argümandır. Dolayısıyla öz kütlelerini bilmeleri tek başına yeterlidir. K, L, M cisimleri su dolu bir kabın içinde şekildeki gibi dengede kalıyor. Buna göre K, L, M'nin öz kütleleri arasındaki ilişki nedir? Arkadaşlar e, L ve M'ye baktığımızda her ikisi de askıda kalmış. Buna askıda kalma diyoruz. O halde L ve M'nin öz kütleleri sıvının öz kütlesine eşittir. K'nın bir kısmı e, battığından dolayı K'nın durumuna yüzme diyoruz. K cismi yüzdüğünden dolayı da öz kütlesi sıvınınkinden daha küçüktür. O halde e, doğru cevabımız D olur. Karışım olduğu bilinen şekil birdeki kaptaki sıvının kütlesi dokuz yüz yirmi gramdır. Bazı sıvıların öz kütle değerleri şekil ikideki tabloda verildiğine göre bu karışım aşağıdaki sıvılardan hangisiyle oluşmuş olabilir? Evet, hemen karışımın öz kütlesini hesaplayalım arkadaşlar. dokuz yüz yirmi bölü bin, bir litre arkadaşlar, bin santimetre küpe eşittir. Dolayısıyla karışımın öz kütlesini sıfır virgül doksan iki gram bölü santimetre küp olarak buluruz. Karışımın öz kütlesi daima karışan sıvıların öz kütleleri arasında bir değer alır. O halde baktığımızda sülfürik asit ve suya baktığımızda arkadaşlar bu ikisinden yapılacak bir karışımın öz kütlesi birden daha büyük olmak zorundadır. O halde bu olamaz. Su ve zeytinyağına baktığımızda arkadaşlar bir ve sıfır virgül doksan karışımın öz kütlesi bu aralıkta olduğundan dolayı bu karışım su ve zeytinyağı karışımı olabilir. Aynı şekilde diğer seçeneklere bakarsak arkadaşlar zeytinyağı ve aseton, yine bunun öz kütlesi sıfır virgül doksan ile sıfır virgül yetmiş dokuz, sıfır virgül doksan iki bu aralıkta olmadığından dolayı bu karışım zeytinyağı ve aseton olamaz. Bu şekilde devam ettiğinizde bunların da olamayacağını görürsünüz. O halde karışım su ve zeytinyağı karışımı olabilir. Katı haldeki K L cisimlerinin ve X Y Z sıvılarının öz kütleleri aşağıdaki çizelgede verilmiştir. K L parçacıklarından oluşan bu karışım X Y Z sıvılarından hangileri kullanılarak ayrıştırılabilir? Evet arkadaşlar, bir maddeyi, katı bir maddeyi sıvı dolu kabın içine koyduğumuzda öz kütlesi büyük olan kabın tabanına çöker. Öz kütlesi küçük olan ise sıvıda yüzer. Burada arkadaşlar yüzmesini beklediğimiz K'dır. Batmasını beklediğimiz ise L'dir. O halde L'nin öz kütlesi sıvının öz kütlesinden daha büyük olmalı. K'nınki de daha küçük olmalıdır. O halde baktığımızda eğer X sıvısını kullanırsak hem K hem de L X sıvısında batar. Bununla ayrıştırma yapamayız.
Y'ye baktığımızda arkadaşlar Y sıvısının öz kütlesi iki virgül iki. Ee, her iki sıvının öz kütleleri arasında bir değer aldığından dolayı bunu kullanarak karışımı ayrıştırabiliriz. Z'ye baktığımızda Z'nin öz kütlesi her iki sıvınınkinden büyük olduğundan dolayı hem K hem de L Z sıvısında yüzer. O halde Z sıvısını kullanarak da bu ayrıştırmayı yapamayız. Doğru cevabımız B'dir. Bir araştırmacı elindeki içi dolu metal bir kürenin türünü belirlemek için şekil bir ve şekil ikideki ölçümleri yapıyor. Arkadaşlar baktığımızda bu ölçümlerde şekil birdeki ölçümden hacmini hesaplamış. O halde bu cismin hacmi yüz yirmi eksi seksen kırk santimetre küptür. Şekil ikideki terazide ise bunun kütlesini ölçmüş. Ölçmüş. Kütlesi ise üç yüz elli altı gramdır. O halde hemen bu cismin öz kütlesini M bölü V'den hesaplayabiliriz. Yani üç yüz elli altıyı kırka bölelim arkadaşlar. Bunu ben hemen hesap makinamla yapmaya çalışayım. üç yüz elli altı bölü kırk. Evet, böldüğümde arkadaşlar bunun sekiz virgül dokuz gram bölü santimetre küp olduğunu görmüş olduk. Buna göre diyor bu küre aşağıdaki metallerden hangisiyle yapılmıştır? Görüldüğü gibi arkadaşlar öz kütlesi e, bakırın öz kütlesi sekiz virgül dokuz olduğundan dolayı bu küre bakırdan yapılmıştır diyebiliriz. Öz kütle ile ilgili bir. Aynı maddeden daha fazla alındığında kütle artacağından öz kütle de artar. Arkadaşlar bir maddenin öz kütlesi maddenin miktarına bağlı değildir. D eşittir M bölü V'de şayet kütleyi arttırırsanız aynı oranda hacim de artacağından dolayı öz kütle değişmez. Maddeler için ayırt edici özelliktir. Arkadaşlar öz kütle e, her maddenin öz kütlesi e, farklı olduğundan dolayı karakteristik yani ayırt edici bir özelliktir. Bir madde ısıtıldığında hacmi artacağından öz kütlesi azalır. Bu arkadaşlar doğru bir ifadedir. D eşittir M bölü V'den bir maddeyi ısıttığımızda hacmi artar, öz kütle azalır. O halde iki ve üç doğrudur. X Y sıvılarının kütle hacim grafikleri şekil birdeki gibidir. Hemen arkadaşlar sıvıların öz kütlelerini yazalım. X sıvısının öz kütlesi üç gram bölü santimetre küp. Y'nin öz kütlesi ise bir gram bölü santimetre küptür. Öz kütlesi iki gram bölü santimetre küp olan içi dolu bir küre bu sıvılarda şekil ikideki bir, iki, üç konumlarından hangileri gibi dengede kalabilir? Arkadaşlar iki gram bölü santimetre küpü X sıvısına koyduğumuzda X'in öz kütlesi daha büyük olduğundan bu yüzmek zorundadır. Bu cismi Y kabına, Y sıvısına koyduğumuzda öz kütlesi Y sıvısının öz kütlesinden büyük olduğundan batması gerekir. Arkadaşlar X ve Y e, sıvılarından oluşan bir karışımda bu cismi bıraktığımızda öz kütlesi bu sıvıların öz kütleleri arasında bir değer olduğundan dolayı bu şekilde dengede kalır. O halde doğru cevabımız D'dir.